Seni o pis sıfatın yüzüne. Aha yüzü burada desin ki yalandır. Seni o pis sıfatın yüzüne.
Evet. Sen her iki güne bir canı sıkılıyor, hasrete ediyor. Canı sıkılıyor, bana ediyor. Oğlum nedir bu? Yol yürüyorum diyorsun, bana küfür ediyorsun. Canın sıkılıyor, beni arayıp tehdit ediyor. Hayırdır Mahmut? Sana iki yüz verdik diye götün başın oynuyor.
Evet abla dün de çok etti.
Ha?
Bennu abla dün de çok etti.
Canın sıkılıyor, ben kocanı arayacağım. Hadi ara. Evde kocam, hadi ara.
Bence öyle e, kocanı ararım.
Enişte sakın para vermeyin işte.
Hayır öyle Talat'ın işte böyle tehdit e- gelecek bir adam değil bence yani ben senin hatırına bu adam.
Arayabilir Talat, TikTok'ta kimseyle muhatap olmuyor.
Hayır böyle senin hatırına hani ona böyle bir şey demiyor ya, bence böyle arayıp böyle onu tehdit edecek bir adam değil yani.
Evet. Yo arayabilir tabii ki. Yo aratacakmış, pardon.
Ha.
Aramayacak, aratacak. Canı sıkılıyor. Kerem'le bu sizi bitirecek. Hep aynı hikayeyi anlatıyorsun. Bıktım lan senin hikayelerinden. Ha? Niye dün sana seni tehdit eden kadına ağzını açamadın peki? Ha, adamına göre doğru. Canı sıkılıyor. Bennu yayına gel. Bennu açıklama yap. Yapmıyorum lan. Açıklama da yapmıyorum. Seninle yolda yürümüyorum. Seni engelledim. Hadi.
Dün de demiş Bennu. Bennu gelecek buraya açıklama yapacak. Arkadaşlar bekleyin, açıklama yapacak. Ne Bennu burada neyi bil- neyimi biliyor, neyimi açıklama yapacak. Hadi.
He? Yalancı.
Kadın yeter senin, senin yüzünde kötü oldu, senin yüzünde, senin ağlından iki katına para döktü avukatlara. Sen ne döktün Mahmut? Ha?
Üç gün, dört gün boyunca internet yükledim sana.
İki günde bir kadın burada avukatlara para döküyor.
Bak dört gün boyunca koyayım mı ekrana Mahmut? Koyayım değil mi? Akşama koyacağım. Sen kaşındın.
Hı?
Sen bana ne dedin? Pazartesi günü geri vereceğim dedin. Vermedin. E ben senin şeyin değilim Mahmut.
Ne kaybediyorlar?
Niye?
Bennu konuşun, biz geliyor. Ben geliyorum iki dakika.
He? Niye ben sana mecbur muyum internet yüklemeye? He? Mecbur muyum Mahmut?
E, gitsin e, Bursalı e, bacım dediği karısı ona yüklesin. Gitsin ona avukat da tutsun. Niye tutmuyor? Sadece sekizinde adı.
Hangi, evet hangi aldığını geri verdin Mahmut bana şu ana kadar? Hangi benden aldığını geri verdin? Hiçbirini. Hı? Ama Mahmut Yaşar, Allah namusum kerhanede olsun. Ben seninle Aralık'ta davayı geri çekmeyeceğim bak. Namusum kerhaneye düşsün çekersen. Anladın? Bu kadar, o kadar da değil Mahmut.
Aleykümselam.
En çok Berin ablayı tehdit ediyor.
Bak şimdi birini paylaşıyor, örnek veriyorum, ben suçluyum. O kişi diyor ki mesela senin yüzünden. E kardeşim herkes kendini gelsin savunsun, doğru mu? Ben çekiliyorum aradan.
Aynen.
Her bir şeyde Berin ablaya bağırıyor. Her bir şeyde Berin abla.
Şimdi birini paylaşıyor, o kişi beni suçluyor. E orospunun doğurdu, beni de paylaşıyor. He?
Ne bu kadını niye suçlu tutuyorsunuz?
Bıktım lan senden.
Arka planda çeviriyorsunuz, paylaşır sizi. Bennu'yla bir alakası yok. Bennu kendi de istese paylaşabilir. Ama sen orayı geçeceksin. O arka planda iş çevirenler siz de orayı geçin. Yapıp yapıp paylaşılıyorsunuz.
Yahu abla her bir şeyde ya Berin ablayı ya beni ama en çok Berin ablayı tehdit ediyor. Lan Mahmut sana para yok çıkmaz buradan. <laughs> Hadi bir daha benim adımı.
E ben ne yapsın? Kadın diyor ben dört gündür onun internetini yüklüyorum.
Ee, Berin abla ispatlı gelir. Valla ben olsam yüklemezdim abla. Dün sana bile sövdü. Her bir şeyde Berin ablayı attı lan. Oğlum deprem olsa da o deprem senin götünden çıksa. Hı? Şöyle komple olsa da bir uçsan oradan. Hı? Hadi bir daha benim adımı geçirsene oğlum. Hı? Valla Berin abla koyar mı koyar akşam seni rezildir vezil eder ben sana söylüyorum. Hı? Benim sende varsa ispatlı koy ekrana yapıştır değil mi Mertoş abla? Hı?
Her önüne gelen bir canı arayacağım.
Karılardan.
<laughs>
Ha ha. Aa panel dökmenin de suçu var biliyor musun Mertoş abla? Hı?
Vallahi aa, bu kaydı bende var Ayşe.
Ya bunu Zeynep anne
Canlı yayında açık açık yapıyor.
Vallahi bunu Zeynep anne bitirecek. Yani Zeynep anne de çok ağır ceza alacak. Bak kadın okudu ekrana yapıştırdı. Dümbük. Hı? Oğlum ben sana rızkımı da vermem. Sana jeton da atmam. Ee, kusura bakma da para da gönder. Sen kir köpeksin. Ama benim abla yapmış kadın.
Evet. Bana geri vereceğim dedi.
Abla ben sana o kadar söylemedim mi? Aklım var yapma etme. Bu zaten insanları tehdit ediyor. Kadın sana niye çocuğunun rızkını göndersin lan? Dün kadına bile arkasından sövdü.
Geri vereceğim dedi. Geri vereceğim dedi. Hani geri ver o zaman internetleri.
Ben Allah'ını seversen o verir mi?
Ondan sonra da ne yaptın benim için diyor. Ne mi yaptım? Hatırlatayım mı sana? Ee, akşama görüşürüz Mahmut.
Ulan daha ne yapacak? Senin yüzünden herkese mahkemelik oldu. Herkese küfür yedi.
Fotoğrafları paylaşıldı. Küfürlü küfürlü çocuğu paylaşıldı.
E sen ne yaptın Mahmut? Her götün sıkıştığında bu kadına, çoluğuna, çocuğuna küfür etti. He?
Her gün ödüyor.
Aa, tamam burada etmiyorsun ama arka planda kadına etmediğin hakaret kalmıyor Mahmut. Tehditler savuruyorsun. Yalan mı? He? He Mahmut? Bir akıllı sensin değil mi Mahmut?
Ha, şimdi yapıyor, birazdan Bennu'ya yalvaracak.